Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde hava durumu konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, hava durumu bir bölgede kısa sürede meydana gelen hava olaylarına diyoruz. Yaşadığımız yerde bazen güneşli, bazen karlı, parçalı bulutlu, rüzgarlı, bulutlu, yağmurlu ya da şiddetli fırtınalı olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bu durumları belirten semboller bu şekildedir. Hava durumunu ifade eden sembolleri dersimizin ilerleyen bölümlerinde tekrar vermeye çalışacağım. Bir bölgede kısa sürede meydana gelen hava olaylarına hava durumu denir diyoruz ve devam ediyoruz. Hava durumu sembolleri hava durumu anlatırken gazetelerde, televizyonlarda sıklıkla kullanılır. Görmüş olduğunuz gibi güneşli, parçalı bulutlu, bulutlu, kar yağışlı, şiddetli yağmur, yağmurlu ve güneşli, rüzgarlı, şiddetli fırtına sembollerini görmektesiniz. Bazen bu sembollerde değişiklik gösterebilir. Belirli bir ülke, bölge veya merkezde bir zaman diliminde görülebilecek hava olaylarını gözlem ve analizlerle önceden belirlenmesi çalışmalarına hava tahmini diyoruz. Bakın 5 günlük bir hava tahmini var burada. Hava tahmininde havanın en düşük ve en yüksek sıcaklıkları, nemin en düşük ve en yüksek durumları ve havanın nasıl olacağı 5 günlük seyir halinde verilmiştir tahminde. Burada da Türkiye'nin hava tahmini gözükmektedir. Devlet Meteoroloji İşleri Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu hava tahminlerinden bir tanesi. Bakın bölge bölge kendi yaşadığımız yere bakıp sembollerden faydalanarak havanın nasıl olacağını tahmin edebiliriz. Peki hava tahminin önemi nedir? Hava olaylarını önceden bilmenin önemi nedir? Buna bir değinelim isterseniz. Mesela kar yağışını önceden öğrenen bir sürücü yola çıkmadan vazgeçer veya otomobilinde zincir bulundurarak gerekli önlemler alabilir. Ya da hava durumu haberlerinde don olayının yaşanacağını duyan bir çiftçi ona göre tedbirini alabilir. Ya da havanın rüzgarlı, denizin dalgalı olacağını bilen bir balıkçı da ava çıkışını erteleyerek önlemini alabilir. Ya da hava durumuna göre dışarı çıkarken nasıl giyineceğimize karar veririz. Okulların tatil olması, işlerin ertelenmesi gibi durumlar hava tahmininin önemini bize daha çok belirtir sevgili öğrenciler.
Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir sevgili öğrenciler. Bu mesleği yapan hava tahmini uzmanlarına meteorolog denir. Ülkemizde hava tahmin hareketlerini incelemek suretiyle bir yerlerde meydana gelebilecek hava olaylarını tahmin eden kurumumuz Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'dür. Sıcaklığı ölçen alete de termometre diyoruz bildiğiniz gibi sevgili öğrenciler. Sıcaklığı termometre ile ölçeriz. Hava, atmosferi oluşturan ve içinde çeşitli gazlar bulunan maddeye hava denir. Belirli bir yerde ve kısa süre içinde etkin olan atmosfer koşullarına da hava durumu diyoruz sevgili öğrenciler. Hava olayları balıkçılar, çiftçiler, pilotlar için çok önemlidir. Bunlar havanın tahminine göre gerekli tedbirleri alabilirler işlerinde. Termometre havanın sıcaklığını ölçen alettir. Pluviometre yağış miktarını ölçer alettir. Higrometre havadaki nemi ölçer. Barometre de ise havanın basıncını ölçen alettir sevgili öğrenciler. Bunları da genel kültür bilgisi olarak vermek istedim sizlere. Geniş bölgelerde çok uzun zaman için aynı kalan ortalama hava şartlarına iklim deniyor. Çok uzun zaman içinde aynı kalan hava şartları. Uzun zaman içinde aynı kalan hava şartları iklimdir sevgili öğrenciler. Unutmayın. İklimle hava durumunu karıştırmayın. Hava tahmin uzmanına meteorolojist ya da meteorolog deniyor sevgili öğrenciler. Hava hareketlerini inceleyen kuruma meteoroloji denir. Devlet Meteoroloji İşleri Müdürlüğü tarafından tahminler 3 günlük ve 7 günlük olarak yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi tahmin yapılırken kullanılan semboller bu şekildedir. Hava olayları gün içerisinde değişiklik gösterebilir sevgili öğrenciler. Havada meydana gelen yağış, rüzgar, sıcaklık gibi meteoroloji ile ilgili olaylara hava olayları denir. Bir bölgede kısa süre içinde değişen hava şartlarına hava durumu denir sevgili öğrenciler. Havanın yarın nasıl olacağını hepimiz merak ederiz. Bu konuda hava durumu raporlarına güveniriz ve buna göre tedbirlerimizi alırız. Hava sürekli değişim halindedir. Bir gün güneşli, bir gün yağmurlu olabilir. Radyo, televizyon, gazete ve internette verilen hava raporları bize havanın nasıl olacağını bildirir. Dışarı çıkarken nasıl giyineceğimize hava raporuna göz önüne alarak karar veririz. Hava durumu tahminleri günümüzü planlamamıza yardım eder.
Özellikle çiftçiler, yol onarımında çalışanlar, pilotlar, balıkçılar gibi açık havada çalışanlar açısından hava tahmini çok önemli ve yararlıdır sevgili öğrenciler. Kar, dolu, sel gibi ağır hava koşulları bekleniyorsa yetkililer uyarılarda bulunur. Böylece insanlar gerekli tedbirleri alırlar. Hava durumu bilgilerine uydular aracılığı ile meteoroloji istasyonlarında yapılan ölçümler sayesinde ulaşılır. Meteoroloji, atmosferdeki hava olaylarını inceleyen bir bilimdir. Bunu daha önce söylemiştim. Bu bilimle uğraşan kişilere de meteorolog denir sevgili öğrenciler. Evet, bu bilimle uğraşan kişiler meteorolog diyoruz. Uzmanlar meteoroloji istasyonlarında ve uzaydaki uydulardan gelen bilgileri toplar ve bunlara dayanarak meteoroloji haritaları yaparlar. Bunun örnekteki gibi. Bu haritalar yardımıyla yapılan hava tahminleri birkaç gün içinde havanın nasıl olacağını bilmemizi sağlar. Hava durumu açıklanırken bulutlu, güneşli, yağmurlu, kar yağışlı, sisli, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. Evet, günlük hava sıcaklığını ölçmemiz için kullandığımız alet termometredir. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Hava olayları gün içerisinde değişiklik gösterebilir. Havada meydana gelen yağış, rüzgar, sıcaklık gibi meteoroloji ile ilgili olaylara hava olayları diyoruz sevgili öğrenciler. Hava atmosferi meydana getiren ve içinde çeşitli gazların bulunduğu maddedir demiştik. Havada meydana gelen sıcaklık, rüzgar, yağış, şimşek, gökkuşağı, sis, nem gibi olaylara da hava olayları diyoruz sevgili öğrenciler. Hava olayları ifade ederken aşağıda gördüğünüz semboller kullanılır. Bu ve buna benzer semboller kullanılır sevgili öğrenciler. Evet, yağmurlu ifadesini gördüğünüz bu sembolle ifade edebiliriz. Güneşli dediğimizde bu sembolden yararlanabiliriz. Bulutlu, hava bulutlu ise bu sembollerden faydalanabiliriz. Sisli diyorsak da bu sembollerden yararlanabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, gördüğünüz gibi burada da fırtınalı, aşırı rüzgarlı bir havadan bahsediyor. Evet, kar yağışlı dendiğinde bu şekilde bir sembol kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz sembollerin hepsinin farklı farklı anlamları vardır sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.